Ey hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, oyunumuz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Bu perde başka perde, gölge oyun perdesi. Karagöz'ü sevenlere işte Karagöz perdesi. Aman efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bendeniz Hacivat yani Hacı Cavcav. Çok uzaklardan sizler için geldik. Bol bol muhabbet etmeye, sizleri gülüp eğlendirmeye. Albaraka'nın sunduğu bu güzel eğlence her akşam sizlerle birlikte olacak. Ben ve benim arkadaşım Karagöz sizlerin evinize konuk olacak. Hem Ramazan'ın keyfini bol bol çıkarttıktan sonra biraz da ders edinip güzel güzel düşüneceğiz. Aman efendim Karagöz hoş geldin, sefalar getirdin, nasılsın?
Burnu kapıya kısılsın.
Karagöz'üm burada gösteriye başladık ama bir anda seni çağıracağım diye arkadaşlar bekliyordu. Heyecanlı heyecanlı.
Evet vallahi bekliyorlardı canlı canlı.
Evet Karagöz'üm, seninle birazcık konuşmam gerekiyor.
Ne oldu yahu, hayırdır?
Karagöz'üm, geçen gün sana çok kızdım.
Zaten başka bir şey yapmazsın.
Ya Karagöz'üm geçen gün sen ne yapıyordun?
Vallahi ben her şeyi yapıyorum.
Ya sen bahçeyi sulamıyor muydun?
Evet suluyorum. Ne varmış bunda? Bahçeyi sulamakta ne var?
Yahu be adam, sulamayı tamam anlarım. Ağaçların, doğanın suya ihtiyacı var da sen işin bittikten sonra ne yapmayı unuttun?
Eyvah, ne yapmayı unuttum?
Yahu be adam, musluğu kapatmadın, musluğu.
He, anladım, sulu.
Ya ne suluğu be adam, musluğu kapatacaksın. Su boşu boşuna aktı yahu.
Aa, bana ne be, akarsa aksın.
Ya Karagöz'üm olur mu öyle şey? Su bizim için değerli. İleride susuz kalma ihtimalimiz var. O yüzden suyu tasarruflu kullanalım.
Evet yahu, bir de güzel 5 vites takalım.
Ne diyorsun yahu?
Yani araba gibi kullanalım dedin ya.
Yahu onu demiyorum be adam, Allah Allah. Ya tasarruflu tasarruflu.
He anladım, tayfunlu.
Ya ne tayfunu be adam? Tasarruf tasarruf. Allah Allah. Yani dikkat etmemiz gerekiyor. Suyu boşuna akıtmayacaksın.
Bana ne, ben istediğim gibi sularım. Allah Allah, ben gidiyorum.
İyi git tamam, Allah Allah. Ya çocuklar, bu Karagöz o kadar müsrif, o kadar tasarrufa dikkat etmiyor ki, o suyu o kadar kötü harcıyor ki kızdım. Ne yapayım yahu? Sizinle birlikte bir plan yapalım bence. Ona güzel bir ders verelim. Ben diyorum ki gideyim yavaş yavaş onun musluğuna gelen suyu keseyim. Bakalım bir iki gün boyunca su olmadan nasıl yaşayacak? Acaba dersini alır mı? Bence alır. Ben bir gideyim şöyle evin kenarına. İçeriye doğru gireyim çocuklar. Heh, vana neredeydi? Şurası. Şunu güzelce kapatalım. Ondan sonra vananın anahtarını da cebime atayım. Hop. Ondan sonra şimdi bakalım neler yapacak. Ben de gideyim yavaş yavaş. Hop, kaçtım şimdi çocuklar.
Allah Allah. Ya ne oldu yahu? Sular akmıyor. Bir saniye. Elimi yıkacaktım. Eyvah, neyse tamam, şurada bir havlu vardı. Onunla kurularım. Kurulayamam çünkü daha yıkamadım. O zaman ıslak mendil var, ıslak mendille yapayım. Şöyle sileyim. Oh, oh, ağzımı da sileyim. Hop, ayakkabımı da sileyim. Tamam işte. Ondan sonra dışarı çıkayım bakayım. Hop. Neyse, kimse yok. Allah Allah. Ya bizim sular niye kesildi acaba? Neyse, mahallede kazı vardır, kesin ondan olmuştur. Ha, ya çamaşırları yıkayacaktık. Ne oldu şimdi? Eyvah. Bahçeyi sulayacaktık. O da olmadı. Ya şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bir saniye. Ha? Dur bakayım. Eyvah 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 eyvah. Ya akşama çocuklar banyo yapacaktı. Su içeceğiz, su yok. Eyvah eyvah eyvah! Hacivat! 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 Yandık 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 yandık.
Hayırdır Karagöz'üm, ne oldu? Kak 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 kak.
Ya sorma. Sularımızı kestiler. Biz ne yapacağız şimdi? Akşama çocuklar nasıl yıkanacak? Yemekleri nasıl yapacağız? Elimi nasıl yıkayacağım? Su nasıl içeceğim? Bitti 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 bitti.
Karagöz'üm, Karagöz'üm ne yapacaksın? Önemli değil, boşu boşuna akıtıyorum suyu, sana ne deyip buradan gitmedin mi?
Evet, buradan gitti ya. <laughs> Yanlış yapmışım. Hacivat, hiçbir şey yapamayacak mıyım?
Ya bundan sonra sizin sular hiç gelmeyecekmiş, haber geldi.
Eyvah! <laughs> Benim sularım gitti. Neyse, sizin evden su alırım.
Yok öyle yok efendi. Sizin sular kesildi diye bizim evden alamazsın. Mahalleliye söyledim, kesinlikle sana su vermeyecekler.
Nasıl vermeyecekler? Ben ne yapacağım? Eyvah, çocuklarım kokacak, ben kokacağım. Bitleneceğim ben, bitleneceğim. <laughs> Hastalık yayılacak. Eyvah, çok kötü oldu. Ağaçlarım, çiçeklerim hepsi yavaş yavaş solacak. <laughs>
Karagöz'üm, Karagöz'üm.
Ne oldu?
Dersini aldı mı dersini?
Ne dersi? Okulda mıyım ben?
Ya Karagöz'üm onu demiyorum. Vanayı ben kapattım, vanayı. Suyu ben kestim.
Ney? Seni gidi köftör. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Ya dur Karagöz'üm, ne vuruyorsun Allah Allah. Ya sana ders olsun diye yaptım.
Tamam tamam, haklısın. Yahu ben bunun farkında değilim. Ne kadar önemliymiş yahu susuzluk. Ah çocuklar, sizler de suyu tasarruflu kullanın. Yoksa benim gibi üzülürsünüz. Çok teşekkür ederim Hacı Cavcav. Bana çok güzel bir ders verdin. Bundan sonra kesinlikle Suları böyle gereksiz kullanmayacağım.
Aferin Karagöz'üm. Bence dersini aldığına göre al sana şu anahtarı da vereyim. Güzelce git vananı aç, suyuna kavuş.
Çok teşekkür ederim.
Evet Karagöz, bundan sonra dersi aldığına göre yavaş yavaş oyunumuzu bitirelim.
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Çocuklar suları tasarruflu kullanın. Ne olur. Haydi bakalım. Hoşça kalın.